Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yabani asmayı Felco yedi budama makasımla budayacağım. Yabani diyorum çünkü bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bölgedeki diğer tüm üzüm asmaları ile birlikte kesilmesi gerekirdi. Kesildi gerçi ama kırk yılı aşkın bir süre toprak altında kökü canlı kaldı. iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında kendiliğinden yeşerdi. Ben yabani diyorum ama babam Amerikan asması olduğunu söylüyor. Yaprak asmasıymış, cinsi Amerikanmış. Bunca yıl toprak altında kökünü canlı tutabilmesi benim için yabani olması için yeterli bir koşul. Budama amacım biraz burayı temizlemek. Çünkü biber fideleri dikmiştim. Da çok fazla yaprak verdi asma. Üzerini açacağım biraz. Gelişi güzel bir budama olacak. Amacım temizlik, temizlik budaması olarak da diyebiliriz. Benim de benim de ilk kullanışım.
Çalışıyor.
Oh. Böylesine yumuşak dalları keserken en büyük dezavantaj şu diğer makasların şu iki bıçak arasında, bıçakla örs arasında sıkıştırması oluyor. Ancak hiçbir sıkışma yok. Yumuşak dallarda öyle bir sıkıntı var. Biraz daha mesela odunsu bir dal olduğunda çok daha rahat oluyor öyle sıkıştıran makaslarda. Ancak bu bir türlü sıkıştırmıyor. Kullanması da çok zevkli.
İlk izlenimim çok iyi. Yumuşak dalları hiç sıkıştırmadan kesiyor. Kullanması da çok zevkli. Özellikle şu e, parmakla birlikte hareket eden sap e, gerçekten iyi düşünülmüş bir özellik. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.